Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Bugün internette bulduğum bir video üzerinden bir gramer konusuna bakacağız. Aynı zamanda internetteki bu videonun açıklama kısmını okuyacağız. Bu şekilde hem bir konuyu öğrenmiş olacağız hem de okumanın her yerde olduğunu size göstermeye çalışacağım. Videoyu tam olarak gösteremediğim için resimler şeklinde devam ediyorum. Aşağıda açıklamalar kısmında videonun tamamı var. 12 dakika civarında. Mutlaka tamamını izleyin. Anlamasanız da izleyin. Şimdi ben biraz zaten konudan bahsetmiş olacağım. Bu sebeple biraz daha konuya hakim olacaksınız. En azından neden bahsettiğini bileceksiniz. Bu sebeple daha iyi anlayabilirsiniz. Ama %80 anlamasanız da izleyin, alışkanlık haline getirmeye çalışın bu şekilde videoları izlemeyi. Şimdi isterseniz açıklama kısmıyla başlayalım. Bu video bir kanser hastasının işte donörüyle olan buluşmasını, kanser hücrelerinin işte kök hücre transferini falan anlatıyor. Şimdi diyor ki burada eine Stammzellspende. Bakın Stamm kök demek, Zell hücre, kök hücre, Spende ne demek? Bağış. Kök hücre bağışı. Ist oft die letzte Chance. Son şanstır diyor genellikle. Sıklıkla son şanstır diyor bu kök hücre bağışı. Ne için? Virgül koymuş bakın. Sulu bir cümle gelecek buraya. Das Leben von Krebspatienten oder Patienten zu retten. Kurtarmak için, yani kanser hastalarını kurtarmak için, yani kanser hastalarının yaşamını kurtarmak için zu retten son şanstır diyor kök hücre transferi, kök hücre bağışı. Bei einer Stammzellspende müssen sich Spender und Empfänger genetisch sehr ähneln. Ähneln. Doğru bir okunuşu var. Ähneln. Ähnlich var ya, ähnlich, benzer. O da onun fiil hali. Ähneln, benzemelidir. Sich. Bakın sich nerede? Sich ähneln. Yani benzer olmalıdır. Ney? Bir kök hücre transferinde bei datif yaptı. Stammzellspende die olduğu için bu da einer oldu. Datif olduğundan die der oluyor datifde. Bei einer Stammzellspende yani bir kök hücre transferinde, yani bir kök hücre bağışında müssen sich ähneln. Yani benzemek zorundadırlar. Kimler? Ney? Spender'in, yani Spender erkek olan in de sonuna koymuş. Yani Spender o da Spender'in. Empfänger o da Empfänger'in. Yani bağışı yapan bu da alıcı. Alıcı genetik olarak benzemelidir diyor. Yani Spender yani bağışı yapan ve alıcı müssen sich genetisch ähneln. Yani genetik olarak alıcı ve verici benzemelidir diyor. Selbst innerhalb der Familie finden nur 25% der Blutkrebspatienten oder Patienten ihr Match. Ihr Match dediği onların böyle çifti, yani karşılıklı nasıl derler eşleneni diyebiliriz. Diyor ki selbst diyor innerhalb der Familie, yani içinde, ailenin içinde, bakın burada ne var? Genitiv var. Innerhalb der Familie, ailenin içinde Die der oldu. Ailenin içinde, selbst innerhalb der Familie, ailenin içinde finden, bulabilir, bulur. Sadece %25, burada yine genitif var. Blutkrebspatienten yani kan kanseri hastalarının sadece %25'i ailenin içinde bulabilir onların eşleneğini. Yani eşini. Yani bu çok zor. %25 bulabiliyor ailenin içinde bile. Daher ist es umso wichtiger. Bu sebeple çok önemlidir diyor. Çok çok önemlidir. Ney? Dass sich möglichst viele Menschen als Spender registrieren. Yani birçok çok fazla insanın, mümkün olduğunca fazla insanın bağışçı olarak registrier yani kayıt ettirmesi kendini çok önemlidir diyor. Niçin? Um die Chance für ein Blutkrebs erkrankte Person zu erhöhen, eine passende Spende zu bekommen. Yani diyor ki çok önemlidir kayıt yapmamız Spenden yani Spenderin olarak yani Spender veya Spenderin yani bağışçı olarak kayıt yapmamız çok önemlidir. Um zu. Um die Chance für an Blutkrebs erkrankte Personen zu erhöhen. Aslında şuradaki um'un zu'su şu. Bakın şurada güzel bir yani iki virgüllü yapmış. Siz bunu yazarken çok yapmayın. Çünkü karıştırıyoruz. Bakın şimdi şu um'un zu'su bu. Şansını arttırmak. Kan kanseri hastalarının şansını yükseltmek. Ne için? Eine passende Spende zu bekommen. Uygun bir bağışçı bulabilmeleri, uygun bir bağış bulabilmeleri için, uygun bir bağış bekommen yapabilmeleri için olan şanslarını yükseltmek. İki tane zu var. Burada kafa karışmasın. Hemen biri daha açıklıyorum. Um die Chance für ein Blutkrebs, buraya geçiyorum. Um die Chance zu erhöhen, şansını arttırmak için neye? Uygun bir Spende bulmaya. Okey? Um, zu, zu. Şansını arttırmak için uygun bir Spende bulmaya diyor. Ne, kimler için? An Blutkrebs erkrankte Personen. Für. Bakın. Um die Chance für an Blutkrebs erkrankte Personen. Bakın bu da çok güzel. Für an niye yan yana gelmiş? Bakın şu aslında bir isim tamlaması. An Blutkrebs erkrankte Personen. Yani kan kanseri hastalığına hastalanmış insanlar, yakalanmış diyebiliriz. Erkrankte yani kan kanseri hastalığına yakalanmış insanlar demek bu. An Blutkrebs erkrankte Personen. Bu bir isim tamlaması. Für de bunun başına geliyor. Yani kan kanseri hastalığına yakalanmış insanlar için şansı arttırmak, onların daha iyi, daha çabuk uygun bir Spende bulabilmeleri için. Evet, biraz karışık oldu. Siz tekrar üzerinden geçin. Anlamadığınız yer olursa mutlaka açıklama kısmında sorarsınız. Devam edelim. Devam ediyor açıklama. Aber wem rettet man da gerade das Leben? Bakın diyor ki aber wem, kime Das Leben'ı kurtarıyor adam. Adam değil de bu aslında man. Bu genel kullanım var ya hani man darf hier nicht rauchen. Burada sigara içilmez. Yani öznesiz bir şey kullandığımız zaman. Ama diyor kim kurtarılır? Bak rettet. Bakın ne güzel bir kullanım. Bakın datif olmuş. Rettet das Leben. Kime kurtarılır bu hayat? Das können Spenderinnen erst nach 2 Jahren erfahren. Erfahren ne demek? Tecrübe etmek. Erfahrung tecrübe demek. Erfahren aslında bilmek demek. Yani güzel bir kullanım. Bunu da kullana kullana biz de kullanabileceğiz. Kennenlernen diyebilir mesela burada. Kennenlernen ya da wissen bilir. Das können yani bilebilir diyor. Spender, o da Spender'in yani bağışı yapanlar ancak 2 yıl sonra ilk defa erfahren ederler. Yani öğrenirler, bilirler diyor. Kimin olduğunu diyor. Kime bu hayatı kurtardıklarını bilirler diyor. Vorher, öncesinde gibt es eine Anonymitätsfrist. Frist ne? Böyle mesela Frist, Frist, Frist böyle mesela 3 Ocak'ta ödevi teslim etmemiz lazım. Frist'i ödevin 3 Ocak. Anonymität Frist de böyle bilinmeyen bir Frist var diyor. Yani kimse kimseyi bilmemesi gerekiyor diyor. 2 yıl. Die regelt, dass es 2 Jahre nach der Spende keinen direkten Kontakt zwischen Spendern und Empfängern geben darf. Bakın. Bu düzenler diyor, Regeln, kanun, kural. Die regelt. Bu düzenler diyor. Neyi? Es geben darf. Bakın. Es geben darf. Es gibt gibi. O verir. O vermeye izinlidir. Yani olmasına izin vardır gibi düşünebilirsiniz. Bakın bu da Türkçe'de yok. Bu da güzel bir kullanım. Bunu da mutlaka kenara not edin. Es gibt'in es würde geben falan var böyle. Öyle kullanımlarını burada çok iyi anlayabilirsiniz. Es geben darf diyor mesela. O düzenler 2 yıl sonra bakın zwei Jahre nach der Spende. Spende'nin 2 yıl sonrası nach ne yaptı? Nach Dativ yaptı. Die Spende der oldu. Yani Spende'nin yani bağışın 2 yıl sonrasına kadar diyor. Keinen direkten Kontakt zwischen yani direkt Kontakt yok vermez diyor, izin verir diyor. Direkt Kontakt da vermez yani. Keinen dediğinde bu geben darf olumlu olsa da keinen olduğu için olumsuz oluyor cümle. İzin verir hiç direkten Kontağa demek. Yani hiç direkten Kontağa izin verir demek aslında kontağa izin vermez demek. Biraz karışık oldu ama yapacak bir şey yok. Devam. Keinen direkten Kontakt zwischen kimler arasında? Spender'ın yani bağışlayan ve alıcı Empfänger arasında diyor. Keinen Kontakt yani 2 yılda diyor işte 2 yılda görüşmemelidirler. 2 yıl sonra ancak görüşebilirler. Bakın burada güzel bir kullanım var. Hemen onu geçelim. Diese Zeit bu zaman diyor. Ist Schon rum. Geçti, bitti diyor. Rum. Herum var ya mesela etrafında, rum herum. Etrafında rum herum demek. Dolayısıyla zaman da hani böyle geçiyor ya. Dolayısıyla burada diese Zeit ist schon rum. Bu zaman geçti diyor. Kimlerin arasında? Bei Stella und Scarlett. Stella ve Scarlett arasında bu zaman geçti diyor. Svenja ist bei ihrem emotionalen persönlichen Treffen dabei, wenn Stammzellspenden auf Stammzellempfängerin trifft. Svenja da bu röportajı yapan kadın. Röportajı yapan kadın diyor. Svenja ist bei ihrem emotionalen persönlichen Treffen dabei. Onların diyor duygusal, kişisel buluşmalarında yanlarındaydı. Wenn diyor ki ne zaman? Stammzellspenderin yani kök hücre bağışçısıyla Stammzellempfänger'in kök hücre alıcısının buluştuğunda Svenja da yanlarındaymış. Şimdi onlarla röportaj yapıyor. Aşağıya videonun linkini koydum. Mutlaka ama mutlaka izliyorsunuz. 10 dakika 15 dakika falan alır zamanınızı. Güzel kelimelerini falan çıkartın. Dinleyin. İstediğiniz zaman çıkar. Yani bütün kelimeleri anlamak zorunda değilsiniz. Cümleyi bütünüyle anlayın, konuyu anlayın, içine girmeye çalışın. Güzel olur. Şimdi ben videodan kısa bir bölüm çözümleyeceğim. Bu da Konjunktiv 2 konusu. Was wäre gewesen? Bakın. Was wäre gewesen? Ne demek bu? Ne olurdu geçmişte? Ne olurdu diyor. Was wäre gewesen? Biz Konjunktiv'i nasıl yapıyorduk? Präteritum olan war, waren ya. Waren Präteritum'du ya sind'in. Konjunktiv içinde bunun üstüne iki tane nokta koyuyorduk. Wären oluyordu. Mesela başka örnek vereyim. Mesela haben. Präteritum ne? Hatten. Konjunktiv 2 ne? İki nokta koyuyoruz. Hätten oluyor. Mesela können. Präteritum ne? Konnten. İki nokta koyuyorum üstüne, könnten oluyor. Noktalı olanlar yani neymiş? Konjunktiv 2'ymiş. Peki şu gewesen ne? Gewesen'da mesela hemen şuradan örnek vereyim. Ich bin şimdiki zaman. Ich bin in İstanbul. İstanbul'daydım. İstanbul'dayım. Ich war in İstanbul. Ben diyor neredeyim? İstanbul'daydım. Präteritum. Peki bunu nasıl Perfekt yapacağız? Ich bin in İstanbul gewesen. Okay? Perfekt hali gibi düşünün. Şimdi bunu da şu war ne oluyor? Wäre. Mesela ich wäre reich. Şimdi diyor ben zengin olurdum ama değilim şu an. Ich wäre reich. Şu an zengin olurdum. Ama bunu geçmiş yapmak için de sonuna gewesen koyuyoruz. Was wäre gewesen? Ne olurdu eğer ki, devam ediyor. Wenn du die Spende von Scarlett nicht bekommen hättest. Bakın. Nicht bekommen hättest.
Eğer sen Scarlett'tan Spende'yi almamış, bekommen yapmamış olsaydın ne olurdu diyor. Devam. Also ohne Stammzelle Spende wäre ich gestorben. Bakın. Wäre gestorben. Er ist gestorben diyoruz ya mesela, o öldü. Bu da wäre ich gestorben, ölürdüm. Ölürdüm diyor. Ama öldüm mü? Ölmedim. Yani bu kök hücre Spendesi olmasaydı ölürdüm diyor. Ich hätte nicht überleben. Bakın, ich hätte nicht überleben können. Bakın, ich hätte nicht überleben können. Ben yaşayamazdım. Hayatta kalamazdım diyor. Überleben hayatta kalmak. Hätte können. Ich hätte nicht überleben können. Hayatta kalamazdım. Ohne eine Spende. Bir Spende olmadan hayatta kalamazdım diyor. Weil meine Stammzellen waren kaputt. Çünkü benim kök hücrelerim kaput olmuştu. Also die waren von Krebs befallen. Krebs'e yakalanmışlardı diyor. Güzel bir kullanım. Bunu da kenara yazın. Krebs'e yakalanmışlardı. Und die hätten immer nur noch Krebszellen gebildet. Onlar hätten gebildet. Bakın hala ne olurlardı diyor. Krebszellen yani kanser hücreli gibi olurlardı diyor hala. İyileşmezlerdi diyor. Ama iyileşmişler. Hätten gebildet. Bakın hätten. Olmamış olan bir şey. Devam. Ich wäre zu 100% gestorben. Ben ölürdüm diyor. %100 ölürdüm diyor. Dass ich einfach tot gewesen wäre. Bakın bu da aynı. Ölü olurdum diyor. Ölü olurdum. Dass ich einfach tot gewesen wäre. Tot wäre ölürüm şu an. Ölü olurum. Gewesen wäre ise ölü olurdum. Wenn du nicht gewesen wärst. Mesela wenn du nicht wärst desen burada olmasan şu an gibi olur. Ama wenn du nicht gewesen wärst olmasaydın eğer. Eğer olmasaydın ben ölü olurdum diyor. Şimdi bu konuların için yukarıya bir tane link bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Konjunktiv 2 konusunu incelediğim bir video var. Orada tekrar bunun üzerinden geçebilirsiniz. Aynı zamanda was wäre wenn gewesen gibi internette yazarsanız da birçok önünüze işte alıştırma çıkar. Eğer ki anlamadığınız, sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka ama mutlaka yorumlar kısmına yazın. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.